Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bayağıdır zaten ben bu oyunu oynuyorum. Yani Brawl Stars'ı çok eskiden beri oynuyordum ama hesabım gitti. Sıkıntı yok, ben tekrar yükledim. Hesabı açalı çok oldu ama video atmıyordum. Yani çok oldu ama yani bir hafta falan oynayarak kastım, sonra oyunu tekrar bıraktım. Şimdi bari sizin için video açayım dedim. Şimdi tek hesaplaşma mı girsek diyorum. Basket savaşı oynayalım. İlk başta bir basket oynayalım. Bu arada birkaç zamandır video atamıyorum. Özür dilerim. Çünkü bazı durumlar yüzünden çekemiyordum. Artık gelecek böyle. Brawl Stars mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Arkadaşlar söylemeyi de kesinlikle unutmayın. Şöyle bu arada ben kendim deniyorum basket atmayı. Aldı El Primo. Tamam. Oyunun çok eskiden beri oynuyorum. Yani o yüzden biliyorum oyunu. Bayağı şey. Tamam, attı o. Evin su. İlk öncelikle şunu bir şöyle uzaklaştıracağım. Topu alacağım. Şunu bir daha uzaklaştıracağım. Sonra şu şekilde atacağım. Evet, aldım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Alta isimlerinizi ve ID'lerinizi koyun. Size de video çekip yayınlayabilirim. Ama videoyu beğenip aşağı yorum atmanız gerek. Daha sonra şunu yaparız. Bir maç daha atalım. Bu çok hızlı bitti, kazandık. Kuzenimle de Brawl Stars videosu gelecek. Onun da YouTube linkini aşağı bırakırım. Onunla da abone olabilirsiniz. Onunla da videolarımız gelecek. Şöyle şunu atmam gerekiyordu. Bu arada arkadaşlar sizin mesela hesabınızda hiçbir şey yok ya. Şöyle bir taktik var. Bu gerçekten işe yarıyor. Mesela bir hesap açın birkaç zaman. Bu arada size konuşurken top bana gelmiş ya. Bir hesap açın birkaç gün, birkaç gün diyorum, birkaç yıl girmeyin. Ya da ay, 2 ay, 3 ay. O hesabın şansı artacak. Böyle biraz kasın. 100 kupa yapın, 200, 300 falan yapın. Ondan sonra hesabın şansı artar. Bu arada aldı NOBTV. Ondan sonra kutu açtığınızda daha çok şans olur. Bu hesapta da öyleydi. Bayağı kromatik efsane falan çıktı. Neyse şimdi maça odaklanalım. Karşı takım da güçlü ama bizim takım bence alır. Onlara sayı vermeyiz diye düşünüyorum. Sadece şu Daryl biraz sıkıntı. Topu bana verin, topu bana verin. Al sen şunu ye bakayım. Şu El Primo gitti. Tamam, çok güzel, çok güzel. Lan. Şöyle kullanacağım. Adama verdik ya. Neyse.
Şöyle alalım şunları. Rico sıkıntı değil ama Daryl ya. Daryl biraz onlarda güçlü. Şimdi o biraz bize yaklaşsın, atacağım. Şöyle attım. Lan canı gitmedi, vuruyorsun. Tamam, aldım ben onu, ben atacağım bu sefer. Şöyle denemeyeceğim, atacağım direkt. Lan girmedi. Neyse şöyle atayım. Oh. Arkadaşlar PUBG mi atalım? PUBG Mobile mi atalım? Ne atalım? Bu arada onları da söylemeyi unutmayın. İsterseniz PUBG de atabiliriz. Sıkıntı değil. PUBG atabiliriz. Brawl Stars atabiliriz. İstediğiniz oyunları siz yazın. Biz oynarız. Bu arada evet, sayı vermedik. Yine yendik. Gördüğünüz gibi Gale de bayağı iyi oluyor. Şimdi bir karakter değişikliğine gitsek mi? Şurada bu arada kutu vardı. Şunları açalım. Bir şey çıkmadı. Şuradan. Bu arada birkaç şeyin görüntüsü değişmiş. Neyle oynayalım? Lola ile oynayalım. Oh, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için beğenirseniz çok fazla video atacağım. Daha güzel kaliteli videolar atacağım, montajlı ve daha iyi videolar. O yüzden istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şöyle bu arada şöyle bir hareket yapacaktım, olmadı. Bu arada bunlara sayı verir miyiz? Veririz çünkü bizim takımdaki biraz kötü takım. Tamam, ben bir sayı alırım şuradan. Hop şöyle. Ha, o girer. Tamam. 3 puanımızı aldık ama onlar da belki bir nebze sayı alabilir. Aldım şunu da. Yine atıyorum. Hop şöyle. Ah be, girmedi. Neyse. Oynayalım şöyle. Tekrardan bitirdim. Tamam tamam. Çok güzel. At hadi. At hadi. Hayır. Neyse. Şu an fark ettim. Belki sayılar yani en fazla o da 2 sayı filan. O da belki evet 2 sayı aldı. Tamam, şimdi bitti. Alamazlar bundan sonra bir daha da. Ne yaptınız ya? Şöyle ben şunların hepsini alayım. Tekrar ulti doldu zaten. Attım şuradan ultiyle. Ya bak.
Tamam ya, atacaklar mı? Hayır, atamaz ya. Atamaz atamaz, tamam. Aldık. Atamaz. Ya hayır ya. Arkadaşlar 4 oldu, 5'te bitiyor. O yüzden şu an şu Poco. Niye atıyorsun onlara ya? Tut biraz topu ya. Aldım ben, gidiyorum. Topu. Basacağım. Hop şöyle. Zor da biraz. Yani onların atamamasına da kızmıyorum. Çünkü ben de atamıyorum. Tamam, aldım ve şu an atabilirim. Hayır. Bunun taktiği ne ya? Bunun taktiği var mı? Onlar kazanacak büyük bir ihtimalle. Ya yok ya. Bir sayı veririz dedik, adamlar aldı maçı götürdü ya. Oğlum yürüyün lan. Of. Kazandılar ya. Neyse bir şey olmaz. Bu arada bu videoda sadece basket oynamayı düşünüyorum. Sonra isterseniz savaş topu falan oynayabiliriz. Şöyle alalım adamları. Bu arada şu an onların kazanması nasıl diyeyim olabilir. Biraz zor çünkü bizim kazanmamız bu takımla. Bayağı zor. Bizim takıma bakar mısın? El Primo zaten baskette bir şey yaramıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Derken adamların El Primo'su atıyordu. Topu ileri de atamadık. Tamam, El Primo atamaz. El Primo yok. <laughs> Adam bunu duydu sanırım. Neyse bak. Atma Daryl. Gelsin o. Heh. Şöyle bakın. Lola'nın bu özelliğini seviyorum böyle. Hasarı diğer karşısındakine de geçiyor. Jesse gibi. Tamam, attık. 3 puan aldık. Güzel. Öndeyiz. Bunu attım hemen. Şöyle bak. Hepsi bitti bak. Hepsi bitti bak. Hop. Bitti kardeş. Hayır girmez girme. Keşke bloklama olsa ya. Arkadan dolaşacağım. Ama El Primo da El Primo. Cirto. Al. Lan. Abi ya. Tamam, aldık, kazandık. Ezvin. Tamamdır. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.